Merhabalar efendim. Bir farzı yapmak ya da bir günahtan kaçınmak sabırsız ele geçmez. Çünkü iman nedir diye sorulduğunda sevgili Peygamberimiz buyurdular ki iman sabırdır. Hak Teala sabırlı ve ihlaslı olanı sorguya çekmeden cennete koyar buyurdu. İmam Rabbani Kuddise Sirruh Hazretleri buyuruyor ki insanın karşılaştığı her şey Allahu Teala'nın dilemesiyle var olmaktadır. Bunun için iradelerimizi onun iradesine uydurmalıyız. Karşılaştığımız her şeyi aradığımız şeyler olarak görmeliyiz. Ve bunlara kavuştuğumuz için de sevinmeliyiz. Kulluk böyle olur. Birisi, ey Allah'ın Resulü, malım gitti, param gitti, vücudum hasta oldu dedi. Ona buyurdular ki, malı gitmeyen, parası bitmeyen, hasta olmayan da hayır yoktur. Çünkü Allahu Teala'nın sevdiği kul belaya maruz kalır. İbn-i Mübarek Hazretleri buyuruyorlar ki, musibet birdir. Musibetin geldiği kişi feryat eder, ağlar, sızlarsa iki olur. Biri musibetin kendisidir, diğeri de sevabının gitmesidir. İkincisi öncekinden daha büyüktür. Sabredenlere verilen sevabın miktarını Allahu Teala'dan başkası bilemez. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyorlar ki, kırk gün içinde bir mümine üzüntü, hastalık veya korku yahut da malına zarar gelir. Ve müminde üç şeyden birisi muhakkak bulunur. Kıllet, illet ve zillettir. Kıllet fakirlik, illet hastalık, zillet ise itibarsızlıktır. Hoşça kalınız efendim.